Tabii. Bu akşam gelirseniz çok sevinirim. Evet, evet. Yine aynı lezzetleri sunacağız. Hoşça kalın.
Kemal Bey,
Muzaffer Bey.
ne yapmaya çalıştığını biliyorum.
Anlamadım.
Yok, anlıyorsun. Anlıyorsun da anlamazdan geliyorsun. Peki daha açık söyleyeyim. Nefise'ye ne amaçla yaklaştığını biliyorum. Ve tabii utanmadan bunun için Emre'yi kullandığını da.
Bunlar senin kuruntuların. Emre'yi kullanmak gibi bir düşünce benim aklımın ucundan geçmez. İyi bir çocuk o. Ve beni de çok seviyor. Ama anlaşılan o ki senden nefret ediyor.
Tatavayı kes.
Çok güzel bir söz var, bilir misin? Ne ekersen onu biçersin diye. Emre'nin senden nefret etmesinin nedeni senin şimdiye kadar ektiklerin sanırım.
Nefise'nin etrafında dolanmak için yapmayacağın şey yok değil mi? Bir aşçı bulamadın öyle mi? Benim bu numaralara karnım tok, bu masalı çocuklar bile yutmaz. Bugün benim karım buraya oğlu için geldi. Bunu sakın unutma. Seni son kez uyarıyorum. Eğer bir daha seni karımın etrafında görürsem bu kadar kibar davranmayacağım. İyi günler Kemal Bey.
İyi günler.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.